Merhabalar. Bugün sizlerle tavuk tantuni yapacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz tavuk göğsü. Tavuk göğsümüzü kuşbaşı olarak doğruyoruz. Yaklaşık 300-350 gram var burada. 1 adet büyük boy soğan, 2 adet küçük domates doğradım. Benimkiler küçüktü. Siz varsa 1 adet büyük domates de doğrayabilirsiniz. Burada da kendi damak zevkinize göre baharatlarınızı ayarlayabilirsiniz. Ben çok az kimyon, karabiber ve kırmızı biber kullanacağım. Şimdi tenceremin içine yağımı alıp içine tavuk göğüslerimi boşaltıyorum. Tavuk göğüslerimi iyice pişene kadar, suyunu bırakıp çekene kadar ocakta tutacağım. İyice pişireceğim yani. Kapağını kapatıyorum ki kendisi suyunu çeksin ve toparlasın. Şöyle ara ara kapağını açıp karıştırabilirsiniz. Tekrar kapağını kapatıyorum. Evet, tavuklarımız bu şekilde piştikten sonra içine soğanlarımızı atıyoruz. Soğanlarımızı çok sonra atmamızın sebebi soğanlarımızı tamamen öldürmeyeceğiz. Yarı çiğ kalacaklar. Şöyle attım, içine baharatlarımı da atayım ben. Ve tuzumu da atıyorum. Normalde yemek pişirirkenkinden çok daha, yani ona göre biraz daha fazla yağ katıyoruz. Yani normalde bir kaşık yağda yapıyorsak yemeğimizi, tantuni'de 2 kaşık katıyoruz yağı. Evet, 3-4 dakika soğanlarımızı kavurduktan sonra bakın tam ölmeden içine domateslerimizi atıyoruz. Domateslerimizi de tam öldürmek istemiyoruz. Gerçekten bunun lezzeti bu şekilde oluyor. Yoksa diğer türlü eriyip gidiyorlar.
Evet, bir dakikaya yakın domateslerimi içine tuttuktan sonra altını kapatıyorum tenceremin ve kapağını da kapatıp 1-2 dakika dinlenmeye bırakıyorum bu şekilde. Servis için tantunimi borcamıma boşaltıyorum. Tabii ki tantunimin olmazsa olmaz salatasını yapmak için de soğanım var. Bir adet soğanımı şöyle halka halka doğradım. Burada bir adet domatesim ve biraz maydanozum var. Bunların hepsini karıştırıp yağ, tuz ekleyip salatamı oluşturuyorum. Evet, yağımı tuzumu ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Salatamız da gayet basit gördüğünüz gibi. Burada kendi yaptığım lavaşlarım var. İsterseniz siz de kendiniz yapabilirsiniz. Sayfamda lavaş tarifi de var. Yukarıdaki linkten şey yapabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Ya da hazırda kullanabilirsiniz. Lavaşımı alıyorum. Tantunime şu an şöyle bastırıyorum. Evet, sosuna bulamış oldu. Üzerine tantunimden alıp koyuyorum. Evet, tantunimden koyduktan sonra üzerine salatamdan koyuyorum. Ve sarıyorum lavaşımı. Tantunimiz hazır. Gerçekten tadı çok güzel oluyor. Umarım siz de denersiniz ve beğenirsiniz. Afiyet olsun diliyorum. Görüşmek üzere.